Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım, katıldığı Vizyon iki bin otuz beş toplantısında gündemi sarsacak açıklamalar gerçekleştirdi. Ali Koç ve yönetimine sitem eden Yıldırım, iki kurabiye, bir çaya her şeyi alkışlıyorlar, taraftar ve camia resmen uyutuluyor dedi. İşte gündemi sarsan açıklamalar. Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım, Ali Koç ve yeni yönetimini sert sözlerle eleştirdi. Vizyon iki bin otuz beş oluşumunun toplantısına katılan Yıldırım, Ali Koç, bu akşam başkanlığı bıraktı. Ne yapacaksınız? Cevabı bu salon verecek. Net konuşacağız. Biz varız. Fenerbahçe'de her şey var. Bir tek olmayan şey akıl. Akıl da gençlerde var dedi. Nokta. Gençlere güveniyoruz. Fenerbahçe'ye başkan olduğu dönemleri hatırlatan Yıldırım, doksan sekiz yıl Aziz Yıldırım başkan. Kim tanıyordu? Geldim, aday oldum, seçildim. yirmi sene görev yaptım. Tribünler Ali Şen diye bağırıyordu. yirmi sene kimse bağırmadı. Neden? İnsanlar gördüler, destek oldular. Şimdi sizin içinizden de böyle biri çıkacak, ben varım diyecek şeklinde konuştu. Divanda rezilliği gördüm ünlem işareti nokta. Fenerbahçe'de geçtiğimiz günlerde düzenlenen divan toplantısını hatırlatan Yıldırım, orada yaşanan tartışmaları şöyle özetledi. Benim yaptığım yönetim kadrolarından başkanlar, divan başkanları çıktı. Bunu oluşturmamız lazım. Bana bunu verin. Ben Fenerbahçe'ye sahip çıkmanızı bekliyorum. Geçen divana gittim. Rezilliği gördüm nokta. İki kurabiye bir çaya alkış kopuyor. Fenerbahçe bu hale gelmiş. Bunu ayağa kaldıracak sizlersiniz. Bunun için gelip buraya oturuyorum. Çıkın konuşun. Sesinizi duysunlar.